Sen kimsin? Sen iki cihan güneşi Ahmet'sin. Yalnız bize değil alemlere rahmetsin. Nasipsizler seni nereden bilsin? Kalplerin sahibi gül kokulu Muhammed'sin. Alemde kim senin kadar sevildi ki? Bunu ben değil yüce Yaradan söyledi. Sen olmasaydın neye lüzum var idi? Sen gelince bütün dünya şenlendi. Küçüktün hem yetim kaldın yalnız da. Ne yapardın amcan Ebu Talip olmasa? Ne gerek vardı dünyada yaşamaya? Senin aşkın, nurun, sevgin olmasa. Rab'den geldi nurlu nida. O Hira ne nasipli bir mağara. Ya sevgili, sana canımız feda, bırakma bizi, nurunla üzerimize yağ. Bu beyti bir Müslüman kardeşimiz yazmıştır. Bu zamanda millet evini, barkını, arabasını, güzelliğini, zenginliğini övmektedir. Biz de Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem övmeye çalıştık kendi gücümüzce. Allah şefaatine nail etsin. Allah ve Resulü bizden razı olsun. Allah bizi bağışlasın, cennetine koysun inşallah. Dua edelim inşallah. Allah razı olsun.